Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. Ben Sena. Bugün sizlerle birlikte zekat ve sadaka konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu hem anlamı, hem kimlere farz olduğu, hem de e, toplumsal faydalarıyla birlikte ele alacağız. E, hazırsanız sevgili öğrencilerim başlayalım. Şimdi İslam dini paylaşmayı sadece tavsiye etmez, aynı zamanda da emreder. Çünkü insanlar birbirlerine muhtaçtırlar. Yardımlaşma toplumsal dayanışmayı da güçlendirir. Ne diyor tanımında paylaşmanın önemiyle ilgili? Yardımlaşma İslam'da kardeşlik ve sevgi bağlarını güçlendirir. Gerçekten de öyledir. Ve Allah-u Teala ayeti kerimesinde ne diyor bizlere? İyilik ve takva üzerine yardımlaşın. Şimdi bizim paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili ibadetlerimiz nelerdir? Zekattır, sadakadır, kurbandır, sadakadır. Şimdi bunları tek tek işleyeceğiz sizinle birlikte. E, zekat nedir diye başlayalım. Ama ilk önce zekatın sözlük anlamını bilmeliyiz. Sözlük anlamı olarak zekat, artmak, bereketlenmek, temizlik demektir. Bunları bilmemizde fayda var. E, bize kelime anlamlarını verir L G S'de. E, bu nedir diye sorar. Zekat diyebiliriz. Veyahut da der ki bize aşağıdakilerden hangisi zekatın kelime anlamı değildir der. Biz de kelime anlamlarını bilirsek e, öncüllerde bulup işaretleyebiliriz. Pekala, neydi kelime anlamları? Artmak, çoğalmak, bereket ve temizlik. Bunları unutmayalım. Devam etmemiz gerekirse genel olarak dini anlamına baktığımız zaman zekat, zengin Müslümanların mallarının belli bir kısmını Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Pekala, kimler zekat verebilir? Tabii ki Müslüman olanlar, akıllı olanlar, ergenlik çağına girmiş olanlar ve nisap miktarı mala sahip olanlar ne yapabilirler? Zekat verebilirler. Pekala, ben e, zekat verebilmek için neye sahip olmam lazım? Nisap miktarı mala sahip olmam lazım. Yani dinen zengin sayılabilmemizin ölçütü nedir? Nisap miktarı mala sahip olmaktır. E, pekala, bunun oranı nedir öğretmenim diye bana sorarsanız seksen gram altına tekabül etmektedir. Ben kendi ihtiyaçlarımı karşıladıktan sonra, yani temel ihtiyaçlarım, evimi, e, evim varsa, arabam varsa, ondan sonra e, aileme iyi bakabiliyor isem, ondan sonra ailemin eğitim masraflarını giderebiliyor isem, e, temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyor isem ve kenarımda seksen gram altınım var ise ve bu altının üzerinden bir yıl geçmiş ise ben ne yapabiliyorum? O paradan zekat verebiliyorum. Tamam mı?
Şimdi ee, şöyle yapalım. Altının nisap miktarı ne kadardır? seksen gram altınım var. Bunun kırkta birini ne yapacağım? Zekat olarak vereceğim. Bunun kırkta biri neye denk geliyor? iki grama denk geliyor. Tamam mı? Yani sekseni kırka böldüğümüz zaman iki gram altın ne yapmam lazım? Vermem lazım. Pekala. Neyden, hangi maldan ne kadar zekat vermeliyim? Bunu da ilk olarak ne yapmalıyız? Bakmalıyız çocuklar. Ee, ne yapacağız şimdi? Zekat verilen mallar ve oranlarına bakalım. Şöyle birazcık büyütelim. Şimdi benim altınım var, gümüşüm var veyahut da nakit param var veyahut da ticaret malım var veyahut da menkul değerlerim var. Tamam mı? Bunun ne kadarını zekat olarak vermeliyim? kırkta birini zekat olarak vermeliyim. Yani para ve altın cinsinin zekat oranı neymiş? kırkta birmiş. Gelelim hayvanlara çocuklar. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlara bakalım. Eğer ki benim büyükbaş hayvanım var ise, yani sığırım, ineğim var ise ben ne yapacağım? otuzda bir zekat olarak vereceğim. otuz tane ineğim var. Bir tane buzağı ne yapacağım? Zekat olarak vereceğim veyahut da bunun parasını ne kadara denk geliyorsa zekat olarak vermeliyim. Tamam mı? Sonra mesela benim devem var diyelim. Kaç tane devem olması lazım zekat verebilmem için? beş tane. beş tane deve için ne vermem lazım? Bir tane koyun veya koyunun parasını zekat olarak vermeliyim. Küçükbaş hayvanlarda ise kırkta bir oranında ben ne yapacağım? Zekat vereceğim. kırk tane neyim var? Koyunum var. Bir tane ne yapacağım? Koyun vereceğim. Tamam mı? Ee, tarım ürünlerine geldiğimiz zaman tarım ürünlerinden verilen zekata biz ne diyoruz? Öşür diyoruz. Tamam mı? Ve burada tarım ürünlerinden verilen zekat e, ikiye ayrılıyor çocuklar. Eğer ki bir bahçenin bütün bakımını ben yapıyor isem, ekimini, dikimini, sulamasını, ondan sonra ilacını, her şeyiyle masraf ediyor isem yirmide bir, ama masrafsız bir şekilde elde ediyor isem, yani hiçbir şekilde ilaçlamadım, sulamadım, ondan sonra kendiliğinden oldu. Bunun için ne kadar zekat vermeliyim öğretmenim derseniz, onda birini zekat olarak vermeliyim hesaplayıp. Madenlerde ise beşte biri zekat olarak verilir. Şimdi devam edelim. Zekatın ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları nedir? Şimdi baktığımız zaman bireysel faydalarına kişi Allah'a şükreder. Çünkü Allah ona ne vermiş? Mal vermiş. Bundan dolayı Rabbine şükret, şükreder. Ve kişiyi e, zekat ve sadaka vermek cimrilikten alıkoyar ve kişi cömertleşir.
Ve e, bir kişi zekat veya sadaka verdiği zaman malı bereketlenir ve temizlenir. Ve kişideki kıskançlık, kin gibi e, kötü duygular uzaklaşır kişiden, arınır kişi. Ve ihtiyaç sahiplerinin geçimini ne yapmış olur? Kolaylaştırmış olur. Yani kişi yardımsever olmuş olur. Aynı zamanda çocuklar toplumsal faydalarına baktığımız zaman zengin ile fakir arasında köprü oluşturur ve e, sevgi bağı güçlenir. Toplumdaki ekonomik dengesizlik önlenir. Fakirlik azalır. Bireyde, yani bireylerde diyelim, sorumluluk sahibi olması ve insanlar arasında yardımlaşma ve dayanışmanın artmasına katkı sağlar. Pekala, şimdi zekatı öğrendik. Şimdi neye geçiyoruz? Sadakaya geçiyoruz. Sadaka nedir? Sadaka Allah'ın rızasını kazanmak için kişinin maddi ve manevi olarak yapmış olduğu her türlü iyiliğe biz ne diyoruz? Sadaka diyoruz. Tamam mı? Yani güzel bir söz söylemek karşımızdaki insana veyahut da gülümsemek veyahut da evimize gelen bir misafire ikramda bulunmak ya da hayvanları korumak, hayvanları sevmek veyahut da akraba ziyaretine gitmek, arkadaşının eşyalarını toplamasına yardım etmen, ağaç dikmen, selam vermen, bunların hepsi veyahut da okula gidip bir ders öğrenmemiz, bir bilgi öğrenmemiz bile bizim için nedir? Bir sadakadır çocuklar. Şimdi bizler sadakanın türlerini öğreneceğiz. Sadakanın türleri nelerdir? Bir, sadaka-i cariyedir. İki, fıtır sadakasıdır. Normal günlük sadakamız vardır. Şimdi bunları tek tek işleyelim. Sadaka-i cariye ne? Kalıcı bir şey yaptırmamız bizim sadaka-i cariyedir ve sevabı yazılmaya devam eder kişiye. Kişinin bir ağaç dikmesi, ondan sonra e, okul yaptırması, hastane yaptırması, kalıcı bir iyilik yap, yapması nedir? Sadaka-i cariyedir. Ve kişi öldükten sonra sevapları yazılmaya ne olur? Devam eder. Pekala, fıtır sadakası nedir? Fıtır sadakası Ramazan ayında verilen, Ramazan bayramından önce verilen sadakadır. Evde kaç kişi yaşıyor ise Diyanet'in belirlemiş olduğu miktardaki parayı evdeki kişi sayısıyla çarpıp vermemize ne denir? Fıtır sadakası denir. Pekala, normal sadaka nedir? Bizim gönüllü içimizden gelerek çevremizdeki insanlara yardım etmemiz, maddi manevi olarak yapılan her şeye sadaka diyoruz.
Pekala, infak nedir? İnfak da Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan maddi yardıma infak diyoruz bizler. Şimdi bunu bir bakalım ee, kavram haritasında. Zekat neydi? Zengin Müslümanların mallarının belli bir kısmını Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermesine zekat diyorduk. Dinimizce neydi? Farzdı. Kimlere farzdı? Nisap miktarı mala sahip olan zengin Müslümanlara dinimizce zekat farz bir ibadettir ve belli oranı vardır. O orana göre de maddi yardım yapılır. Sadaka neydi? Gönüllü, maddi veya manevi yardımlı. Hükmü nedir? Sünnettir. Sadaka-i cariyeye baktığımız zaman kalıcı yardımdır ve sürekli sevap kazandırır kişiye. Fıtır sadakası bayram sadak, yani bayram gelmeden önce kişinin Ramazan ayında ne yapmasıdır? Sadaka vermesidir. Diyanetin belirlediği miktarda verilir. İnfak nedir? Allah yolunda maddi yardım yapmaktır ve gönüllü yardımdır. Fıtır sadakası da çocuklar vaciptir. Bunu da unutmayalım. Şimdi sorulara geçtik. Soruları birlikte çözelim. Zekat nokta nokta Müslümanlara farzdır. Nasıl Müslümanlara farzdı zekat? Zengin Müslümanlara farzdı. Yazalım. Zengin. Fıtır sadakası nokta nokta bayramından önce verilir. Hangi bayramdan önce verilir? Ramazan. Aferin size. Allah rızası için yapılan kalıcı yardıma ne denir? Kalıcı yardıma sadakayı cariye. Aferin size. Zekatın oranı büyükbaş hayvanda nokta noktadır. Ben büyükbaş hayvanda kaçta kaç oranında veriyordum? otuzda bir. Aynen öyle. Zekatın oranı altın ve parada kaçta kaçtı çocuklar? Kaçta kaçtı? kırkta bir. Çok güzel. Aferin size. Şimdi zekatın oranı küçükbaş hayvanda kaçta kaçtı çocuklar? kırkta bir. Çok güzel. Zekatın oranı toprak ürünlerinde kendim ekiyorsam, bak kendim ekiyorsam yirmide bir. Kendim ekmiyor isem onda bir. Toprak ürünlerinden alınan zekata ne deniyordu? Öşür. Her beş deve için kaç tane koyun veriyordum? Bir tane. Madenlerin oranı kaçta birdi? Beşte birdi. Çok güzel, aferin size.
Pekala. Sena öğretmen emekli olunca bir çiftlik kurmuş ve bazı hayvanlar almıştır. iki yüz tane koyun, seksen dokuz tane inek, yedi tane deve almış. Her hayvan için ne kadar zekat vermelidir? Bu soruyu da ne yapıyorum? Çözmüyorum. Siz yorumlara yazın. Daha sonra cevabını altına ben de ekleyeceğim. İnşallah bu ünite anlaşılmıştır. Allah'a emanet olun çocuklar.